Selamünaleyküm millet. Ben Nusret Hocanız. iki bin yirmi beş L G S yolculuğu devam ediyor. Yeni bir hafta, yeni bir gün, yeni bir dersteyiz. Bu hafta sizinle ondalıklı ifadelerin karekökünü işleyeceğiz. Gerçek sayıları işleyeceğiz. Derse geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayınız. Benim bir elimde kalemim, bir elimde grafik tabletim. Sizin de bir elinizde kaleminiz, bir elinizde defteriniz hazır iseniz o zaman ne diyoruz? iki bin yirmi beş L G S yolculuğu devam ediyor. Ondalık ifadelerin karekökü. Karekök içindeki ondalık ifadeler ilk başta kesir olarak yazılır. Sonra pay ve payda ayrı ayrı kökten çıkarılır. Şimdi hemen örneklerimizden bakalım. sıfır virgül on altı kök içinde yazılmış. Bize ne dedi? İlk başta kesir olarak yazılır. Ben sıfır virgül on altının on altı bölü yüz olduğunu biliyorum. Ama nasıl? Karekök içinde. on altı karekök içinden nasıl çıkar? dört diye çıkar. Peki yüz karekökten nasıl çıkar? on diye çıkar. dört bölü on nasıl yazılıyordu? sıfır virgül dört olarak yazılıyordu. Gelelim kök içinde bir virgül doksan altıya. Hemen ilk başta kesir olarak yazıyorum. yüz doksan altı bölü yüzümüz var. Kök içine aldım. yüz doksan altı nasıl çıkardı? Neyin karesiydi? on dördün karesiydi. O zaman kök dışına on dört diye çıkar. yüzde onun karesiydi. on diye çıktı. on dört bölü on oradan da bir virgül dört olarak yazılır. Gelelim kök içinde sıfır virgül sıfır yüz kırk dört. Hocam böyle bir sayı gelir mi? Genellikle daha küçük sayılar kullanıyorlar ama biz ne olur ne olmaz diye bu tarz sayılarda bilelim ki işimiz kolaylaşsın. Hemen yazıyorum. yüz kırk dört bölü, burada bakalım virgülden sonra kaç tane sayımız var? bir, iki, üç, dört. dört tane olduğu için birin yanına dört tane sıfırımı attım. Yani o da kaç oluyor? on bin oluyor. Kök içine yazdık bunları. yüz kırk dört kök dışına nasıl çıkar? on iki diye çıkar. Burada da on bin vardı. on bin neyin karesi? yüzün karesi. Hemen buraya da yüzümü yazdım. on iki bölü yüz nasıl yazılıyordu? sıfır virgül on iki diye yazılıyordu. Gelelim kök içinde bir virgül yirmi bire. İlk başta sayımızı yazıyoruz. yüz yirmi bir bölü, burada da virgülden sonra iki tane sıfır var. Birin yanına iki tane sıfır attım. O da yüz oldu. yüz yirmi bir neyin karesiydi? on birin karesiydi. yüzde onun karesiydi. on bir bölü on nasıl yazılır? bir virgül bir diye yazılır. Cevabımız da bir virgül bir olur. Gelelim üçüncü viteslik sorumuza. Aşağıdaki minyatür kare pencerenin alanı sıfır virgül otuz altı santimetre kare ise pencerenin bir kenarı kaç santimdir? Pencerenin bir kenar uzunluğuna A diyelim. Burası da A olur. Hemen alanımızı bulalım. Alan A çarpı A'dır. O da A kare olur. Bize A kareyi kaç vermiş burada? sıfır virgül otuz altı vermiş. Hemen yazalım.
Bize buradan ne geldi? A kare eşittir sıfır virgül otuz altı. Bize ne lazım? A lazım. Hemen karekök içine alırsak hemen şöyle alalım. A kare kök dışına nasıl çıkar? A diye çıkar. Kök içinde sıfır virgül otuz altımız var. Hemen bunu yazalım. sıfır virgül otuz altı. Kök içinde sıfır virgül otuz altıyı nasıl yapıyoruz? İlk başta sıfır virgül otuz altıyı kesirli olarak yazıyoruz. O da otuz altı bölü yüz olur. Kök içine aldık. otuz altı kök dışına nasıl çıkar? altı diye çıkar. Yüzümüz kök dışına on diye çıkar. altı bölü ondan cevabımız sıfır virgül altı olur. Bize zaten neyi sormuştu? Pencerenin bir kenarına sormuştu. Pencerenin bir kenarı A'ydı. A'mız da buradan sıfır virgül altı oldu. Üçüncü viteslik sorumuzu çözdük. Hemen vitesimizi yükseltelim. Dördüncü viteslik sorumuza geçelim. Dördüncü viteslik sorumuzdayız. Bize üçgenin alanının formülü vermiş. Yükseklik çarpı taban bölü ikiymiş. Üçgenin alanı sıfır virgül yetmiş iki santimetre kare ise A D uzunluğu kaç santimdir? Bize yüksekliğimizi R olarak vermiş. Tabanımızı R olarak vermiş. Hemen alan formülünü burada kullanalım. Alan eşittir yükseklik yani R çarpı taban, o da R bölü iki eşittir kaçmış? sıfır virgül yetmiş ikiymiş. Hemen sıfır virgül yetmiş iki yazalım. Buradan R çarpı R, R kare olur. R kare bölü iki, sıfır virgül yetmiş ikiyi de yetmiş iki bölü yüz olarak yazıyorum. Burada bölü olan ikiyi buraya çarpı olarak atıyorum. Yani R kare eşittir yüz kırk dört bölü yüz olur. Şimdi bunların hepsini kök içine alalım. R kare kök dışına R diye çıkar. Buradan da yüz kırk dört ne diye çıkıyordu? Kök dışına on iki diye çıkıyordu. Yüzümüz de on diye çıkıyordu. R'miz buradan bir virgül iki olarak çıktı. Bize zaten A D uzunluğu sormuştu. A D uzunluğumuz da R idi. Yani cevabımız buradan bir virgül iki olarak çıkar. Dördüncü viteslik sorumuzu çözdük. Hemen vitesimizi yükseltelim. Beşinci viteslik sorumuza geçelim. Beşinci viteslik çok zor sorumuzdayız. Minyatür arsaya üç tane özdeş halı saha yapılmıştır. Arsanın halı saha yapılmamış bölgesinin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bize ne vermiş? Hemen bakalım. Burada bize arsamızı vermiş. Büyük bir tane. Burada bir de üç tane halı saha vermiş. Bize neyi soruyor? Bize halı saha yapılmamış bölgeler, yani şu taraflar. Bak şuradaki gri yerleri sormuş. O zaman biz tüm alanı bulup üç tane halı sahanın alanından çıkartırsak biz istenilen bölümü bulmuş oluruz. İlk başta arsanın alanı bulmaktan başlayalım. Kısa kenarını bize şurayı sıfır virgül sıfır dokuz vermiş kök içinde. Ben sıfır virgül sıfır dokuzun kök içinde dokuz bölü yüz olduğunu biliyorum kök içinde. Kök içinde dokuz üç diye çıkar. yüzde on diye çıkar. O da sıfır virgül üç olur. Yani ben buraya sıfır virgül üç yazabilirim. Burası sıfır virgül üç ise burası da sıfır virgül üçtür.
Burası da sıfır virgül üçtür. O zaman arsanın kısa bölgesi kaç santim olur? Burada sıfır üç, sıfır üç, sıfır üç. üç tane sıfır üç kaç eder? sıfır virgül dokuz eder. Demek ki burası sıfır virgül dokuzmuş. Gelelim uzun bölgeyi bulmaya. Bize halı sahanın uzun kenarının kök içinde sıfır virgül seksen bir olduğunu vermiş. Biz hemen kök içinde sıfır virgül seksen birin kaç olduğunu bulalım. Kök içinde seksen bir bölü yüz olarak yazarız. seksen bir kök dışına dokuz diye çıkar. yüzde on diye çıkar. Yani sıfır virgül dokuz olur. Demek ki burası aslında sıfır virgül dokuzmuş. Şimdi ben uzun kenarının sıfır virgül dokuz santim olduğunu biliyorum. Şimdi buranın kaç santim olduğunu bulmamız gerekiyor. Çünkü burayı biliyorum. Bana burası da lazım. O zaman sıfır virgül dokuzdan kök içinde sıfır virgül sıfır dördü çıkartırım. Hemen nasıl yapıyorum? sıfır virgül dokuz eksi kök içinde sıfır virgül sıfır dört. Kök içinde sıfır virgül sıfır dört neydi? dört bölü yüzdü kök içinde. O da iki bölü ondan sıfır virgül iki olur. Kök içinde sıfır virgül sıfır dört sıfır ikiymiş. Hemen o zaman yazıyorum. sıfır virgül dokuz eksi sıfır virgül iki, o da kaç eşit olur? sıfır virgül yediye eşit olur. O zaman burası da sıfır virgül yedidir. Bize uzun kenarı kaç olarak vermiş oldu? sıfır virgül dokuz artı sıfır virgül yedi. Hemen toplayalım. sıfır virgül dokuz neydi? dokuz bölü ondu. sıfır virgül yedi de yedi bölü ondu. Tabanlar aynıysa üstleri toplarım. dokuz yedi daha on altı. Bu altta da onumuz var. Yani bir virgül altı. Yani buranın toplamı bir virgül altıymış. Hemen arsanın alanını bulalım. bir virgül altı çarpı sıfır virgül dokuz. Ben biliyorum ki bir virgül altı on altı bölü ondur. sıfır virgül dokuz da dokuz bölü ondur. dokuz çarpı on altı yüz kırk dört eder. on çarpı on da yüz eder. Yani burası da bir virgül kırk dört oldu. Buradan alanımızın bir virgül kırk dört olduğunu bulduk arsamızın. Gelelim halı sahanın alanını bulmaya. Halı sahanın alanı eşittir. Halı sahanın kısa uzunluğu neydi? sıfır virgül üçtü. Yani üç bölü on olarak yazıyorum. Çarpı uzun kenarı sıfır virgül dokuzdu. dokuz bölü on olarak yazıyorum. dokuz çarpı üç yirmi yedi. Burası da yüz eder. on çarpı ondan. Cevabımız buradan sıfır virgül yirmi yedi olarak bulmuş oluruz. Bize üç tanesini vermiş. Hemen işlemlerimizi şöyle yapalım. üç tanesi üç tanesi de üç çarpı sıfır virgül yirmi yediden sıfır virgül seksen bir olur.
O zaman arsanın alanı yani bir virgül kırk dörtten üç tane halı sahanın alanından çıkartır isek hemen çıkartıyoruz. bir virgül kırk dördü nasıl yazıyorduk? yüz kırk dört bölü yüzdü. sıfır virgül seksen biri seksen bir bölü yüz olarak yazıyorduk. yüz kırk dörtten seksen bir çıktı. altmış üç. Paydamızda yüz vardı. Yüzümüzü yazdık. Cevabımız buradan sıfır virgül altmış üç olarak çıkmış oldu. Buradan da Urfalılara selam göndermiş olalım. Gelelim gerçek sayılara. Bu gerçek sayılar aslında çok önemli bir konu. Öğrencilerin en çok hata yaptığı bölüm aslında gerçek sayılar. Çünkü gerçek sayının içinde rasyonel ve irrasyonel sayılar var. Rasyonel sayılar neymiş? Hemen bakıyoruz. A, B birer tam sayı olmak üzere A bölü B olarak yazılabilen sayılardır. Bak neymiş? A bölü B olarak illa yazılması gerekiyor. A ve B birer tam sayı olacak. Tabii ki de B asla sıfır olamaz. Hemen buradaki örneklerimize bakalım. iki bölü üç. iki tam sayı, üç tam sayı A bölü B olarak yazılmış mı? Yazılmış. Gelelim buradaki sayımıza. Eksi yedi bir tam sayı, altı bir tam sayı. A bölü B olarak yazılabilmiş mi? Yazılmış. Eksi yedi bölü altı olarak yazılmış. Gelelim kök içinde altmış dört. Hocam bu A bölü B olarak yazılmamış dediniz. Hayır gençler. Hemen ilk başta kökten çıkıp çıkmadığına bakacaksınız. Kök içinde altmış dört. Neyin karesiydi altmış dört? sekizin. O zaman kök dışına nasıl çıkar? Kök içinde sekizin karesi sekiz diye çıkmaz mı? Yani kök içinde altmış dört aslında sekizdir. sekiz neydi? sekiz. sekiz bölü bir değil mi? A bölü B olarak yazmış olduk mu? Olduk. O zaman sekiz. Yani aslında bütün tam sayılar bir rasyonel sayıdır. Bu arada unutmamamız gerekiyor. Rasyonel sayılar da bu şekilde ifade ediliyor. Q diye ifade ediliyor. İrrasyonel sayılara geçelim. İrrasyonel sayılar I diye ifade edilir. A, B birer tam sayı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılamayan, bak yazılamayan sayılardır. Nasıl yazılamayacak? A bölü B olarak yazılamayacak. Nasıl yani hocam? Hemen örneklerde gösterelim. Pi neydi? Hemen pi'nin biz üç virgül on dört on beş diye böyle sonsuza kadar gittiğini biliyoruz. Ama sonuç olarak A bölü B olarak yazılabiliyor mu? Yazılamıyor. Bazı örneklerde biz pi'yi yirmi iki bölü yedi olarak kullanırız. Ama pi asla yirmi iki bölü yediye eşit değildir. Nasıl ki bazen üç olarak kullanıyorsak bazen de işimize yarayacağı için, e, pi yirmi iki bölü yediye yakın olduğu için ondan dolayı kullanıyoruz. Yani pi yirmi iki bölü yedi değildir. Pi bir irrasyonel sayıdır. Rasyonel sayı değildir.
Kök içinde altıya geçtik. Hocam kök altmış dördü siz sekiz diye buldunuz, rasyonel sayı dediniz. Şimdi kök altıya irrasyonel sayı diyorsunuz. Bu nasıl oluyor dediğinizi duyuyorum. Kök altı. altı kökten çıkar mı? Çıkmaz. Yani bu sayıyı kök altmış dört gibi sekiz bölü bir diye yazamayız. Ondan dolayı kök dışına çıkamayan bu şekildeki sayıların hepsi irrasyonel sayıdır. Mesela kök on bir kök dışına çıkıyor mu? Çıkamıyor. O zaman bir irrasyonel sayıdır. Kök yirmi bir kök dışına çıkıyor mu? Çıkamıyor. O zaman kök yirmi bir bir irrasyonel sayıdır. Gelelim gerçek sayılara. Gerçek sayılar R ile gösterilir. Bir de gerçek sayılar diğer adı gerçel sayılardır. Eğer örneklerde görürseniz şaşırmayın veya hocam biz gerçek sayıları görmedik ben bunu nasıl çözeceğim diye demeyin. Hemen gerçel sayılara bakalım. Rasyonel ve irrasyonel sayıların birleşmesiyle oluşan sayı kümesine gerçek sayılar ya da gerçel sayılar denir. Hemen bakalım, burada bir şema verilmiş. Hemen bu şemayı bir okuyalım. Neyimiz neydi? Doğal sayıydı. Bütün doğal sayılar bir tam sayıdır. Z'miz bir tam sayı. Bütün tam sayılar bir rasyonel sayıdır. Yani Q'muz burada. Bir de rasyonel sayılar haricinde bir irrasyonel sayılar var. O da burada. Rasyonel ve irrasyonel sayıların hepsini kapsayan kümeye biz gerçek sayılar diyoruz. Bak, gerçek sayılar rasyonel ve irrasyonel sayıların hepsini kapsıyor. Bunu asla unutmayın bak. Bir sayı rasyonel sayıysa gerçel sayıdır. Bir sayı irrasyonel sayı ise gerçek sayıdır. Kısacası şöyle bir şey diyebilirsiniz. Gördüğünüz bütün sayılar eksi yedi bölü altı, iki bölü üç, kök içinde altmış dört, pi, kök içinde altı, kök içinde on bir, kök içinde yirmi bir. Bunların hepsi bir gerçek sayıdır. Hemen dördüncü viteslik bir tablodan bunları hemen çözelim. Şimdi gençler ben size ne dedim? Bütün sayılar gerçek sayıdır. Kök beş olsun, eksi yedi olsun, kök dokuz olsun. Ondan dolayı gerçek sayılar bölümüne geldik. Hepsini hemen tikimi atıyorum. Hemen hepsine tikimi attım. Pi'mizmiş, iki devre olarak iki virgül beşmiş, sıfır virgül sıfır dörtmüş. Ya ister negatif sayı olsun, ister kök içinde sayı olsun fark etmeksizin bütün sayılar gerçel sayıdır. Kök içinde beşe bakalım. Kök içinde beş bir doğal sayı mıdır? Hayır, kök dışına çıkmıyor. Kök içinde kaldığı için bir doğal sayı değildir. Kök dışına çıkmadığı için bir tam sayı da olmuyor. Rasyonel sayı mıdır? Bakıyorum kök dışına çıkmıyor. A bölü B şeklinde yazamıyoruz. O zaman bir rasyonel sayı da değildir. Peki irrasyonel sayı mıdır? Kök dışına çıkmadığı için evet bir irrasyonel sayıdır.
Gelelim eksi yedimize. Eksi yedi bir doğal sayı mıdır? Hayır. Doğal sayılar içinde negatif sayı olmaz. Peki tam sayı mıdır? Evet, negatif bir tam sayıdır. Rasyonel sayı mıdır? Hemen bakıyorum. A bölü B şeklinde yazabiliyor muyum? Evet. Eksi yedi bölü bir olarak yazabiliyorum. O zaman bir rasyonel sayıdır. Peki irrasyonel sayı mıdır? Hayır. A bölü B şeklinde yazıldığı için bir irrasyonel sayı diyemeyiz. Fark ettiyseniz buradaki sayımız rasyonel değil ama irrasyonel. Buradaki sayımız rasyonel sayı ama bir irrasyonel sayı değil. O zaman şunu diyebilirsiniz gençler, bakın. Şuradan da hatta söyleyebiliriz. İrrasyonel, irrasyonel olan sayılar rasyonel sayı değildir. Rasyonel sayı olanlar irrasyonel sayı değildir. Buradan da şöyle bir şey diyebilirsiniz. Rasyonel olan bütün sayılar irrasyonel değildir. İrrasyonel olan sayılar da rasyonel sayı değildir. Gelelim kök dokuza. Hocam kök içinde olan bir sayı nasıl doğal sayı olabilir diye düşündünüz. Hemen gençler bakın, kök içinden çıkıyor mu çıkmıyor mu ilk başta onu deneyin. Ondan sonra sorgulayın. Kök içinde dokuz üç diye çıkmıyor muydu? Aslında burada kök dokuz değil, aslında bir üç var. üç bir doğal sayı mı? Evet. Tam sayı mı? Evet. Rasyonel sayı mı? üç bölü bir olarak yazılabilir. A bölü beş olarak yazıldı. Peki irrasyonel sayı mıdır? Hayır. Çünkü A bölü B olarak yazılamayan sayılardı irrasyonel sayılar. Gelelim sıfır virgül sıfır dörde. Doğal sayı mı? Hayır. Tam sayı mı? Hayır. Bakın virgüllü bir sayı. Rasyonel sayı mı? Hemen bakalım. dört bölü yüz olarak yazabiliriz. Yani A bölü B olarak yazabildiğimiz için bir rasyonel sayıdır. A bölü B olarak yazabildiğimiz için bir irrasyonel sayı değildir. Gelelim eksi iki bölü beşe. Doğal sayı mı? Hayır. Kesirli bir sayı. Tam sayı mı? Hayır. Rasyonel sayı mı? A bölü B olarak yazılabiliyor mu? Yazılabiliyor. O zaman bir rasyonel sayıdır. İrrasyonel sayı değildir. Gelelim pi'mize. Pi'miz neydi? üç virgül on dört on beş diye sonsuza kadar böyle gidiyor. Doğal sayı mı? Hayır. Tam sayı mı? Hayır. Rasyonel sayı mı? A bölü B olarak yazılamıyor. Yine hayır. İrrasyonel sayı mı? Evet. Çünkü A bölü B olarak yazılamıyor. Gelelim iki virgül beşe. iki virgül beşi nasıl yazıyorduk? yirmi beş eksi iki bölü dokuzdu. O da yirmi üç virgül dokuzdan bir A B olarak yazılabiliyor. Doğal sayı mı? Hayır. Tam sayı mı? Hayır. A bölü B olarak yazabildiğimiz için bir rasyonel sayıdır. Bir irrasyonel sayı da değildir. Bunu da bu şekilde çözmüş olduk. Bunu ben çözdükten sonra videoyu geri alın. Bir de tekrardan siz kendiniz çözmeye çalışın. Bakalım doğru mu çözdünüz, yanlış mı çözdünüz? Kendinizi denemiş olun. Gelelim dördüncü viteslik sorumuza. Kök içinde x artı bir ifadesi rasyonel sayı ise x yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Burada ne diyor? İfadesi rasyonel sayıdır. Rasyonel sayıysa neydi? Kökten çıkar. Bunun kökten çıkıp çıkmadığını nasıl bileceğiz biliyor musunuz? Bize zaten aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diyor. Teker teker deneyelim. Hemen bakalım. X yerine üç yazarsak ne olur bakalım. üç artı birden burası kök dört olur. Kök dört neydi? iki idi. Kökten çıktı mı? Çıktı. O zaman üç olmaz. Kök içinde sekiz artı bir neydir? Kök içinde dokuzdur. O da üç diye çıkar. Bu da kökten çıktı, olmaz. X yerine on beş yazalım. on beş artı bir kök içinde on altı oldu. O da dörde eşit. Bu da kökten çıktı. Bu da olmaz. Hemen yirmi beşe geçelim. yirmi beş artı bir, o da kök içinde yirmi altı. Bu kök dışına çıkmaz. Onun için cevabımız D yirmi beş olur. Bakın gençler, sizin yaptığınız hata ne biliyor musunuz? Buradan bakıyorsunuz üç var, sekiz var, on beş var. Ana yirmi beş beşin karesi deyip kökten çıkar diyorsunuz. Ama bize bunun kökten çıkıp çıkmadığını sormuyor ki. Bize kök içinde x artı birin kökten çıkıp çıkamayacağını soruyor. Bize x yerine bunlardan hangisini yazar isen kökten çıkmayacağını soruyor. Ondan dolayı direkt bu kökten çıkıyor hocam bu soru yasaldır falan diye işlemleri yapmayın. İşlemleri bu şekilde teker teker yapmaktan üşenmeyin. Yoksa sizler kaybedersiniz. Bir de sizlerin daha iyi öğrenmeniz için size bir tavsiyede bulunacağım. Gençler, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olun ki ders videolardan geri kalmayın. Videoları izleyin. Bazen sizlere short video yükleyeceğim. Bazen sizlere uzun videolar yükleyeceğim. Bunlardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman kapanışımızı yapalım. Nusret Yüce sunar. Allah'a emanet olun efendim.